Öncelikle Antalya'nın en önemli sivil toplum örgütlerinden biri olan ANSİAD'ın kuruluşundan bugüne başkanları, yöneticileri ve üye iş insanları nezdinde otuz üçüncü kuruluş yıl dönümünü kutlarım. ANSİAD'ın her yıl düzenlenen ödüllerinden biri gazetecilik medya alanında yılın medya ödülüne bu yıl beni layık gören jüri üyeleri ve ANSİAD ailesine çok teşekkür ederim. Son dokuz yılda ANSİAD'ın bu değerli ödülüne beşinci kez sahip olabilmek benim için ayrıca çok büyük bir onur. Tekrar tüm ANSİAD ailesine nice yıllar diler, teşekkür ederim.